Bir cami açılışına gitmiştim. O kadar enteresan bir tabloyla karşılaştım ki, bakınız benim bayrağım öyle sıradan bayrak değil. Onun kırmızı rengi benim dedemin kanının rengidir. Onun üstündeki yıldız peygamber ruhaniyetidir. Ve ondaki hilal tevhidin temsilcisidir. Bu milletin bayrağı budur. İşte ben bu bayrağa, bu manayı taşıdığı için aşığım. Ve orada sordum cami açılış merasiminde. Ben burada, burası Türk cemaatinin bir yeri olmasına, camisi olmasına rağmen idare odanızda niçin bir bayrak yok? Acaba size müsaade etmiyorlar mı? Cevaben denildi ki, hocam müsaade etmesine ediyorlar ama bir bayrak takarsak buranın istihbaratı gece gündüz bizim anamızı ağlar, anamızı. Manevi bir baskı kuruyorlar. Şimdi bu baskının olduğu dünyada sen bana yutturacak ve diyeceksin ki hürriyet var. Hadi oradan be, yalan konuşuyorsun. Hürriyet, hürriyet benim dünyamda var. Benim ülkemde var. Bak isterseniz onların bulunduğu bölgeye gidin. İstedikleri gibi, istedikleri zaman çanlarını istediği şekilde çalıyorlar. Hiç kimse de onlara müdahale etmiyorlar. Şimdi söyleyin, Avrupa'da mı hürriyet var, burada mı hürriyet var? Ve kardeşlerim, ve kardeşlerim, ikinci büyük iftira. Efendim, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin müntesiplerine dil uzatıyorlar. Dinsiz diyorlar. Vallahi bu da yalan, bu da dolan, bu da büyük bir iftiradır. Edip Paşa'mızın sözüyle konuşuyorum. Onları müdafaa bana düşmedi ama bu vatanın bir evladı olarak doğruyu tespit edip hakkı göstermek benim de vazifemdir. Bakınız ne söyledi? Yozgat'ta ne söyledi Edip Paşa'mız? Ben Hacı İsmail Efendi'nin torunuyum. Ben dindarım. Arkadaşlarım da dindardır. Türk Silahlı Kuvvetleri bu milletin başının örtüsüne kesinlikle karşı değildir.
Ama, ama, ama başörtüsü gerekçesiyle bir takım kisvelere bürünüp memleketi, milleti ve devleti zafiyete uğratanlara bu ordu karşıdır dedi. Ben de karşıyım, siz de karşısınız. Onun için, onun için Bağımsız Türkiye Partisi'ne gönül veren kardeşlerim, sonuna kadar dindarsınız, merak etmeyin ve de korkmayın. İki, biz, biz dindarız ama fundamentalist değiliz. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı severiz. Gerekirse canımızı seve seve bu uğurda veririz. Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, milletin barışa ihtiyacı var. Sivil asker bir bilek bir yürek olacak. Devlet, millet bir bilek bir yürek olacak. Kale olacağız, kale.